İki, üçüncü okumanın yarısında ruhunu teslim ediyor. Yani rahatlıyor adam. Yoksa can veremiyor, öyle zorlananlar var. Hangi sureyi? Kaf vel Kur'anil Mecid. Bu sure-i celleydi. Öldükten sonra da Yasin-i Şerif okunur. Mesela kabri şeriflere gidiyoruz. Cumalerde, bayramlarda vesaire ziyaretlerde ne okuyoruz? Yasin-i Şerif okuyoruz. Sevabını ruhlara bağışlıyoruz, hediye ediyoruz. Ama Kur'an-ı Azimüşşan ölülere indirilmedi. Sevap ölülere gider ama Kur'an'la amel edecek, tesirlenecek, dünya ve ahiret saadetine erecek dirilerdir. Onun için biz okuyup sevabını, hediyesini ruhlara, ölülerin ruhlarına bağışlayalım ama Yasin-i Şerif'i de kendimiz sağlığımızda devamlı okuyalım. Okumakla da kalmayalım. Çünkü o cenazeye okumak gibi olur. Manalarını anlayalım, şeriatını anlayalım, hükümlerini anlayalım. Allah'ımızın bu Sure-i Celile'de bizden ne istediğini, bize ne emrettiğini, neyi yasak ettiğini, ne vaazlar verdiğini düşünelim ve millete de anlatalım. O zaman Yasin-i Şerif'ten istifade etmiş oluruz. Yoksa sağlığında Yasin'i okumayan, dinlemeyen, anlamayan adama öldükten sonra Yasin okusan ne olur? Ölmeden yetişsen yetiştirsen ne olur? Çünkü o bu yolda değildi. Anlatabildik mi? Onun için başladık, Yasin-i Şerif'in manasını vereceğiz inşallah. Belki senelerce sürecek bu, 2 dakikada bitmez. Bunu anlatacağız. Hep bunu not edeceksiniz, kafanıza yerleştireceksiniz. İnşallah ellere de yazacağız, kitaplarda basacağız bundan. Vereceğiz, dağıtacağız size inşallah. Her tarafa yayılacak, Yasin tefsiri olacak bu inşallah. Evet. Bir hadis-i şerif daha okuyalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: İnne likulli şeyin kalben ve kalbul Kur'ani Yasin. Her şeyin bir kalbi var. Kur'an'ın kalbi de Yasin-i Şerif'tir. Allah Allah. Bir insanın kalbi ne demektir? O çalıştı mı insan yaşıyor, o durdu mu insan ölüyor. Kalp bu kadar mühimdir. Hazreti Kur'an'ın kalbi, özü, özeti Yasin-i Şerif'tedir. Yasin-i Şerif'i bilen Kur'an'ın kalbini yakalamış olur. Yani Kur'an'ı kalbinden yakalamış olur. Kur'an'ın özüne vakıf olmuş olur. Onun için çok önemlidir. Yani bütün Kur'an bundadır.
Bundan dolayıdır ki buna önem vereceğiz, dikkatli dinleyeceğiz, kaçırmadan takip edeceğiz. Her tarafa bunu duyuracağız inşallahurrahman. Çok manalar var. Tabi Yasin-i Şerif'in Kur'an-ı Azimüşşan'ın kalbi olmasında en mühim mesele de nedir? Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve bütün kütüb-i semaviyenin, gökten inen kitapların gayeleri, maksatları millete Allah'ı, ahireti tanıtmak, haşrı neşri duyurmak, mahşere çıkılacağını duyurmaktır. Yasin-i Şerif'te de mahşere çıkılması ve mahşerde olacak haller, İnşallah önümüzdeki sohbetlerde zaten manalarını vereceğiz, dinleyeceksiniz. Son derece mübalağayla anlatılmıştır. Dolayısıyla Kur'an'ın özü ve kalbi olmuştur. İnsan üç tane kalbi cem ederse duası reddolmaz. Üç tane kalp hangisidir? Gecenin kalbi, insanın kalbi, Kur'an'ın kalbi. Nasıl oluyor o? Gecenin kalbi teheccüd namazı. Yani imsaktan evvel. İmsak yazıyor ya takvimlerde. İmsaktan yarım saat, bir saat evvel kalkıp abdest alıp teheccüd namazı. O vakit gecenin kalbidir. Seher vakti. İnsanın kalbi bildiğimiz kalp hazır olacak. Yani sağda solda dolaşmayacak, Allah'ın huzuruna gelecek, Rabbisini düşünecek. Bir de Kur'an'ın kalbi Yasin-i Şerif. Bir insan gece teheccüde kalkar, güzel bir abdest alır, teheccüd namazında da Yasin'i ezbere okursa, kalbi de orada hazır bulunursa, yani namazda olursa, Allah'ın huzurunda olduğunun farkında olursa, başka şeyler düşünmeden, o adamın bir dediğini Allah iki etmez. Ama biraz zor iş. Neden? Hadi abdest alırsın, teheccüde de kalkarsın, Yasin'i de ezbere bilirsin, okursun ama o insanın kalbi var ya, o çok zor bir şey ya. He? Gecenin kalbini, Kur'an'ın kalbini bulursun da bu insanın kalbi fırıldak gibi bir şey yani. Nereye gider belli değil. Namaza duruyorsun, baktın Van'a gitmiş. Kars'tan geliyor. Ulan ne işin var oralarda? Nereye geziyorsun? Neyi düşündüğünün farkında değil. İki rekat namazda bir cilt kitap yazılır, gidip nerelere gitti, neler düşündü. Bir çıktan da selam verdikten sonra bir kendine geliyor. Ne, kıldık ama kaç rekat kıldık ya? Sanki 2000 rekat namaz kıldı da rekatı şaşırttı. Kıldığın topu topu iki rekat, bunu da şaşırttı be. Nefsi emmare, şeytan sana girdi çıktı, bunu da şaşırttı. Vesvese, vesvese, vesvese. Şunu hatırla, bunu hatırla, adam 40 sene aklına gelmeyen işi namazda getirir. Ne işe kaldık? Ya Rabbi, sen bize bu nefsi şeytana karşı yardım eyle ya Rabbi. Bu kalbimizi huzuruna kabul et ya Rabbi. Senin kalp döndüğü için ona kalp dendi. İstediği tarafa sen onu döndürürsün istediğin tarafa ya Rabbi. Kalplerimizi dinine döndür ya Rabbi. Taatına çevir ya Rabbi. Senden gayri düşüncelerle uğraştırma onu ya Rabbi.
Her şeyin bir kalbi var. Kur'an'ın kalbi de Yasin-i Şerif'tir. Şimdi dinleyin. Men qara'aha yuridu biha vechallah gafarallahu leh. Bir insan Allah rızası için, sırf Allah'ımın cemalini, rızasını kazanayım niyetiyle Yasin-i Şerif'i okursa onu Allahu Teala anadan doğmuş gibi tertemiz eder. Affeder. Mağfiret eder. Günahlarını siler. Ve u'tiye minel ecri keennema qara'el Kur'ane sinteyni ve işrine merreten. Bir kere Yasin-i Şerif okuyana Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'ın tamamını 22 kere okumuş sevabı verir. 22 kere. Hatim sevabı. Şöyle talimle, tecvidle, harflerini yerinden çıkararak, çekilecek yerlerine riayet ederek, bir de kalbi huzurla okudun mu bu sevabı alırsın. Herkes alamaz bunu. Ne oluyor? Kim kabul ediyor? Nasıl okuyacaksın? Estaizu billah. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. En az, en hızlı bu. Ya bir elif çekilecek, sin, üç elif çekilecek. Vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Bunlar şimdi mezarlıklarda hafızlar, otururlar aşağı. Gelen giden bunlara al bir zarf, ver bir zarf, ver ona birkaç kuruş, oku benim ölüme Yasin. Başlar, vur, vur, vur. Ne o çekecek yere riayet eder, ne durulacak yeri bilir, ne mana düşünür, o düşünür, zarfa kaç lira koydu acaba? O da onu takmış kafaya şimdi, ayıp olmasın diye de baştan açıp bakamaz onu tabii şimdi. Fakat değer mi değmez mi acaba, yağlı mı değil mi bu adam? Zarfa göre salah okuyor. Zarf kalın oldu mu 2 saat çekiyor, asılıyor. Mevlüdü falan. Zarf ucuz oldu mu hiç. Paraya dökmüşler işi. Kur'an'ı paraya alet etmişler. Dini parayla satmışlar. Hayır gelmez bunlardan, hayır gelmez. Onun için bu milleti İslam'dan soğutmuşlar. Millet de din deyince bunları zannediyor, bu hokkabazlardan ibaret zannediyor. Millet hakiki hoca görmemişler, hakiki hafız görmemişler. Ehli sünnet alimleri, velileri görseydiler, bu milletin çoğu yola gelirdiler. Böyle hokkabazların eline kalan milletten ne hayır? Kur'an parayla satılır, dünyaları verse alınır mı? Allah rızası için okuyacaksın.
Ama Allah da senin işini görür. Elbet bir maaşın var, elbet bir gelirin var. Aç açık kalırsan elbet bir Müslümanlar sana bir maaş bağlar verir. Sen Kur'an'ı parayla satma. Allah kerim. Madem imamlık yapacaksın, millete müezzinlik yapacaksın, o millet de senin maaşını tayin eder, verir. Evvelce köylerde böyleydi. Şimdi zaten devlet veriyor maaş. Evvelakin yetmiyorsa bile yine senin işini millet düşünür, verir. Sen niye efendim pazarlıkla şu kadara okurum, bu kadara bir hatim yaparım, bilmem ne ederim. Yok taze Yasin var, hazır satılık. Tazesi olur mu bunun, bayatı olur mu? Taze Yasin diyor, kabristanda satıyor ya. Bu millette uydurmalara merak, hurafelere merak. Gördü mü bir şey, duydu mu bir şey hemen tamam. Parayla alır satar. Desen ona bakkaldan abdest alınır diye gidecek, üşencinden oradan abdest alacak. O kadar cahil bir millet yani, bakkaldan abdest alacak. Ne bilecek? Evleniyor adam, hoca efendi kardeşimiz gitti dedi ki, damat